Selam millet, cennet hurmasından pestil yapıyoruz ve başlayalım. Öncelikle hurmalarımızın yumuşak olanlarını seçiyoruz. Bunları güzelce yıkıyor ve öylece kaynatıyoruz. Bu kadar. Bunları biraz ezdiriyoruz. Zaten ezilmiş ve kilo bazında aslında dökmeniz gerekiyor. Ama sulu olduğu için ben bir su bardağı su, bir buçuk şeker ilave ettim. İsterseniz bunu artırabilirsiniz. Bu şekilde süzüyorum. Çekirdeklerinden ayırmak için kaynadıktan sonra nişasta ilave ediyorum. iki dolu dolu yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Suyla açıyorum ve bunu hurmalarımızın içine atıyorum. Döküyorum yani. Evet, bunları bir güzelce karıştırıyoruz. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra vızıt vızıt yapıyoruz pürüzsüz olması için ve tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Kaynaya kaynaya bir hal olan pestilimizi yağlı kağıtların üzerine tepsilere döküyoruz. Çok kalın olmayacak, ince bir şekilde döküyoruz ve güneşe kurumaya. Fırında da isterseniz iki gün sonra hafiften bir kurutabilirsiniz. Pestilimiz hazır. İçine ceviz, Hindistan cevizi, fındık, istediğiniz fıstık bile ilave edebilirsiniz. Bu şekilde muska ve rulo şeklinde yapabilirsiniz. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun. Tadı anlatılmaz. Muazzam.